Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere dört farklı kurumun atama ilanından bahsedeceğim. Bu tarzda atama ilanlarını kaçırmamak için YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Aynı zamanda atamaları takip etmekte zorlanan, başvurular ve tercihler kısmında tecrübesi olmayan arkadaşlarımız için güncel bilgi seli Instagram adresinden danışmanlık için e, mesaj atıp bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu alımların detaylarını bir inceleyelim. Şimdi, şimdi arkadaşlar ilk alımımız elli itfaiye eri alımıdır. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin bir alımıdır. Buradaki başvuru tarihlerimiz sekiz Eylül on dokuz Eylül tarihleri arasındadır. Buraya kimler başvurabilir arkadaşlar? İş sağlığı ve güvenliği, sivil savunma ve itfaiyecilik, acil durum ve afet yönetimi ön lisans programlarındaki arkadaşlarımız bu alıma başvurabiliyor. B sınıfı ehliyet şartı var. Boy, kilo ve otuz yaş şartları mevcut arkadaşlar. Başvuru adresi ve di-, diğer detaylı bilgileri buraya bıraktım arkadaşlar. İlgili arkadaşlarım mutlaka incelesinler. Bir diğer alımımız arkadaşlar Şanlıurfa Belediyesi'nin bu sefer de kırk zabıta eri alımıdır. Başvuru tarihleri yirmi iki Eylül bir Ekim tarihleri arasında. Burada arkadaşlar on beş kişilik bir kadro zabıta memuru için, erkek arkadaşlarımız için yerel yönetimler, özel güvenlik ve koruma, halkla ilişkiler ön lisans programlarına mezun olup B sınıfı ehliyet istenmiş. En az da elli beş puana sahip olmanız gerekiyor. Yine zabıta memuru bu sefer kadın arkadaşlarımız için beş kişilik kadro ayrılmış. Yerel yönetimler, özel güvenlik ve koruma, halkla ilişkiler ön lisans programlarından mezun olup B sınıfı ehliyet. Diğer zabıta memuru alımımız ise yine on beş kişilik erkek arkadaşlarımız için herhangi bir lisans mezunu olan arkadaşımız B sınıfı ehliyete sahipse başvurusunu gerçekleştirebiliyor. Yine zabıta memuru alımı yine beş kişilik kadın arkadaşlarımız için herhangi bir lisans programından mezun olan arkadaşımız buradaki alıma başvurabiliyor arkadaşlar. Yine tabii ki boy kilo şartları mevcut ve otuz yaş şartımız var. Diğer detaylar için de mutlaka buradaki kılavuzu inceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir sonraki alımımız Kapadokya Alan Başkanlığı'nın yirmi sürekli daha yani daimi kamu işçisi alımıdır. dört Ağustos on dört Ağustos tarihleri arasında başvuruları gerçekleşiyor. Peki kimler başvurabiliyor arkadaşlar? Mimar, inşaat mühendisi, çevre mühendisi, harita mühendisi, şehir plancısı, büro görevlisi, şoför, destek personeli ve koruma güvenlik görevlisi arkadaşlarımız başvurabiliyor arkadaşlar. Yine buraya detaylı bilgileri ekledim. Bakın gördüğünüz gibi tüm ünvanlar için otuz beş yaş şartı var. Bilginiz olsun. Daha sonrasında şöyle bir genel olarak bakalım. Mimar alımları, şehir plancısı, inşaat mühendisi, evet, çevre mühendisi, harita mühendisi, büro görevlisi. Buradaki büro görevlisi arkadaşlar bakın nerede? Büro yönetimi ve yönetici asistanlığı bölümünden mezun olan arkadaşlarımız buradaki alıma başvurabiliyor ama üç yıllık mesleki tecrübe isteniyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buradaki alımlarda e, bir takım tabii ki e, Daha doğrusu e, tecrübe istenmiş. üç yıllık mesela taşımacılık alanı için üç yıllık tecrübe istenmiş. Buradaki şoför pozisyonu için arkadaşlar. Daha sonrasında destek personeli için yine burada da arkadaşlar bir yıllık tecrübe istenmiş. Koruma ve güvenlik görevlisi için bakalım erkek aday e, alımı var. Burada bir e, evet burada beş yıllık bir tecrübe. Burada da yine beş yıllık bir tecrübe istenmiş. Başvuru yeri arkadaşlar kariyer kapısı üzerinden başvurularınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada giriş sınavı için detayları bıraktım. Diğer detaylar da bu kılavuzun içinde arkadaşlar inceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, alımlarımız bu şekildeydi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı ve diğer bakanlıkların atamalarını soruyorsunuz arkadaşlar. Adalet Bakanlığı gel yani gelmek üzere olan bir alım. Çünkü bakan kendi ağzından duyduğumuz bir şey. Sağlık Bakanlığı yine bakanın kendi ağzından duyduğumuz bir şey. Eylül ayında gelecek arkadaşlar. Onun haricinde diğer bakanlıklardan da atama haberleri yavaş yavaş duyulmaya başladı. Onlar da gelecektir. Resmi olarak bir açıklama olduğunda yine sizlerle paylaşacağım arkadaşlar zaten. Herhangi bir tarih duyduğumda veya atama ile ilgili bir haber duyduğumda sizlerle paylaşıyorum. Hani onun için e, takipte kalmayı unutmayın. Hani bugün e, istediğiniz atama ile ilgili bir haber olmayabilir. Yarın hatta bazen akşamına e, bu haberi alabiliyoruz. E, dolayısıyla takipte kalmanızı tavsiye ederim. Takipte kalmayıp da bazı atamaları kaçıran arkadaşlarımız oldu. E, yani illa beni takip etmeniz için söylemiyorum. Hani bu atamaları takip edin arkadaşlar. E, çünkü hani bir anlık dalgınlığınızla başka işlerle uğraşıyorsunuz vesaire. Dolayısıyla atama unutulabiliyor, gözünüzden kaçabiliyor, görmeyebiliyorsunuz. E, dolayısıyla bu şekilde takipte kalmanızı tavsiye ederim. Yine aklınızda takılan soruları Güncel Bilgi Seli Instagram adresine mesaj olarak gönderebilirsiniz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.